Oyun oynay oyun oynayacağız. Sen de gözük. Neden? Sen neden? Ve şu an gördüğünüz gibi bununla Sonic oynayacağız. Öyle koyalım. Video. Ne?
Uçabiliyor değil mi?
Ya neden sessiz konuşuyorsun? Normal konuşsana. O görmek kendisini göstermiyor ama. O zaman ne yapacağız şimdi? Ya sessiz konuş.
Videosu çekelim.
Ne?
Brawl Stars video. Nos Brawl'da kupa kasıyoruz diye video atalım. Çok güzel. Yapalım mı?
Ya zaten ben attım da ama gel hadi bunlarla oynayalım.
Bunlar, tamam, bunlar öğrettikten sonra onları yapalım. Onu yapalım, tamam mı?
Tamam hadi. Ve şimdi ben Sonic. O da Tails. Bu arada hani dün si dur bir geç. Hani dün Sonic vardı ya, onu yapıyorum. Şimdi ben geliyorum. Ve şimdi sen gelmişsin. Sonic nerede be? Hem de konuştu ya. Şu.
Yaşam neredesin be?
<coughs> Ya bilmiyorum ben de nereye gittiysem.
Nasıl bilmiyorum lan eşek sıpası.
<laughs> Şimdi seni götüreceğim. <laughs>
Bana işlemiyor yalnız.
Ya Sonic nerede?
Osmanlı tokadı çakacağım.
Sonic nerede? Ben Sonic nerede onu söyle.
Nereden bileyim ulan? Ben Sonic miyim? Değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Arkadaşlar ben nasıl uçuyorum? Ben uçabiliyorum.
Ve Shadow öldü şu an. Şu an Sonic Seen Shadow. Dit dit dit. Ve şimdi gene geliyor ve bu sefer de e, şey geliyor. Neydi Knuckles?
Ver.
Yok. Hayır, Knuckles'ı ben alıyorum.
Bunu öyle.
Neden kızık karakterini aldın ki? Emin konuşabilir miyim? Ne?
Ya ben, ya ben buradayım şimdi arkadaş.
<laughs>
Sevgili olalım mı?
Hadi bakalım.
Lan ne vuruyorsun lan? Lan lan ne vuruyorsun lan? Lan ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
Ve ben de süper süper ben de süper karakteri dönüşeceğim.
Hadi.
Süper Knuckles.
Ben de takla atayım.
Wow.
Aa, takla atayım lan.
Don. Don don.
Ben de takla atacağım.
Boom.
Aa, aa.
One join. Wow, süper vuruş. Şimdi dur dur. Oh, ne oldu ya? Eh. Lan ben son si Sonic'im. Ne oldu?
Çıktı senin yüzünden.
Pizzamızı verin.
Ya bir dakika ya. Bir şey olmuyor.
Pizzamı isterim.
Ya Allah bismillahi. Eh ne oluyor?
Abi Suri ise Sabih Nuri Habihna.
<laughs>
Aba Suri ya Beşar.
Ya ne oluyor ya, bir keçi git bir ya.
Allah Suri ya Beşar.
<laughs> Ya arkadaşlar bu değil mi? Yani bilmiyorum bu şu an. Ya bu dede gözüküyor.
Allah Suri ya Beşar.
Ya ya git bir.
Üç sıfır iki.
Arkadaşlar bu bizi bırakmayacak. Ondan dolayı bir iki saat gitmemiz gerekiyor. Yoink. Kaydı durdurmadım. Ni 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 ni. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa sizi bitireyim. Tamam mı? Hadi neyse ben de burada oturayım.
Sonic nerede?
Bilmiyorum valla, ben de Sonic'i nerede diyecektim.
Nerede lan Sonic? Sen mi kaçırdın yoksa?
<laughs> Ya ben yemedim ya.
Okey hadi.
Tamam dur. Dur tamam. Bir şey diyeceğim sana. Nereye gittin?
Ne oluyor lan? Nereye gitti bu? Sarı saçlı işler. Hemen onun peşinden gitmeliyim.
Şu